Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrikler Aygün.
Sağ olun.
Artık o ilk heyecanı attın herhalde.
Ama o heyecan hala var bende. Aha.
Hala devam ediyor. Peki. Bakalım jüri üyelerimiz neler söyleyecekler.
Şimdi Aygün aldı seni Armağan oraya kadar götürdü. Tamam. Geri nasıl döndün sen? Geriye nasıl döndün?
Geriye böyle döndüm.
Öyle dönülür mü?
Hayır, heyecandan.
Sırtını döndün.
Doğru söylüyorsunuz.
Olmaz.
Evet.
Geri geri atacaksın adımlarını.
Ay.
Böyle böyle gidecek. Nasıl gideceksin? Git bakayım yap bir. Sırtını döndün, hadi Allah'a ısmarladık dedin gittin. Ha. Böyle böyle şarkını söyleye.
Dikkat et.
Evet.
Dikkat, dikkat. Heh, tamam.
Evet.
Düşecektim ya.
Düşmezsin, düşmezsin, bir şey olmaz. Ama oraya kadar gidiyorsun, oranın geri dönüşü kesin geri geri adımlar atarak gelmek.
Doğru.
Öyle asker gibi atarak da değil, sağına söyleyip, soluna söyleyip, onu hissettirmeden yedirerek gelmek geriye.
Hayır zaten efendim sözünüze girdim, bağışlayın.
Rica ederim.
Sağa sola sanki onlara bakıyormuş gibi o hile hurdayla yere bakacaksın, arkanı da yandan göreceksin nerede ne varı.
Yere bakacaksın.
Yani ama onlarla ilgileniyorsun, öyle zannedecek onlar. Tabii.
Ne kadar güzel Allah'ım.
E tabi karşılarında kapaklanırsan o da ayıp. O yüzden dikkat etmen lazım.
Olmaz. Sen böyle saygından, sevginden ilgileniyormuş gibi böyle yapıp buradan soldan veya sağdansa arkayı oradan yandan göreceksin çocuğum. Bunlar tabii ustalık ister ama nerede?
Tabii.
Yırtmacın varsa, kuyruğun varsa kuyruğu ayakla geriye atacaksın. Ona da basıp düşebilirsin çünkü tepe taklak. Ona da dikkat edeceksin.
O böyle elle <laughs> hafif şöyle arkaya doğru atılır ki bu taraf boş kalır. Reveransla hemen dönersin. Bunlar
Doğru hocam.
Biraz hassas konular tabii.
öğrenecek.
Zaman içinde öğrenecekler inşallah.
İnşallah.
Siz Azerbaycan'da ne iş yapıyorsunuz?
Ben solistim. Yani öğretmenim. 1986 yıldayım. Bakü'de, Azerbaycan'da doğdum. Üniversiteyi bitirdim. Ve solist gibi klipim var. Mesela sanatçı gibi yani çalışıyorum orada. Düğünler mesela, ondan sonra televizyonlara çıkarım.
Ne öğretmenisiniz?
Solist yani pedagog.
Pedagog.
Pedagog, evet.
Tabii çok avantajlı bir şarkı söylediniz sonuçta aslında. Azeri bir şarkı söylediniz. Ama zaman zaman çok ciddi ses sorunları oldu.
Pesleşmeler oldu.
Hani ben bile duydum, düşün. Ben duyduysam artık onlar fena duymuştur.
Armağan Bey, çok heyecanlıydım. Zaten siz de beni orada götürdüğünüz zaman başım
Yine kabak benim başıma
O, hayır hayır, o
şey oldu.
patladı.
götürmeden önce pesleştiniz efendim.
Ha, hayır, yani heyecanlıydım o yüzden.
Olabilir.
Ben 8 veriyorum.
8 Armağan Çağlayan'dan geldi. Bakalım diğer jüri üyelerimiz 8 Bülent Ersoy'dan geldi. Orhan Bey bir yorum yapacaksınız herhalde.
Ben bu arada şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Güzel bir çiçek göndermişler bize Azerbaycan'dan. Karabağ gazetesi bize güzel bir çiçek göndermiş. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Başarılar diliyorum. Ve bu arada tabii Aygün bize çok güzel bir hava teneffüs ettirdi müzik olarak. Farklı bir lezzet duyduk. Azeri havalarını teneffüs ettirdi bize icraatıyla. Eserin yapısı da öyleydi. Ne güzel. Nihavent, arada Nikriz göstergesi. Çok güzel bir eser. Tebrik ederim. Gayet güzel de yorumladı. Ama zamanla daha iyi olacağını görüyoruz zaten. Heyecanın azalacağını ve ben de 9 veriyorum.
Teşekkür hocam.
9'da Orhan Gencebay'dan geldi. Ebru Hanım.
Derslerine çalışman gereken zamanlarda seni bir arkadaşın arayıp dışarıya mı çıkarmak istiyor?
O zamanlar
Ne o zamanlar? Ben bu zamanlar.
burada
Ha. Günel, şarkıcı Günel.
evet Ebru Hanım.
Dersini çalış.
Baş üstüne hocam.
Öyle yok sokağa gitmek falan. Ders çalış.
<laughs> Baş üstüne.
Ha.
Tamam.
Söyleyeyim de. Benim de kulağım hafif delik sanki. 9.
9'da Ebru Gündeş'ten geldi. 2, 9, 2, 8. Evet. Yine zannediyorum 35 puan olacak. Aday numaranı bir kez daha söylemek ister misin?
Elbette aday numaram 114, 114 yazıp 3004'e gönderseniz yani ben her zaman burada kalırım. Teşekkür ederim bana oy gönderen insanlara. Çok sağ olun. Çok minnettarım size. Sağ olun.
Aygün'ün aday numarası 114. Azerbaycan için şimdi 9065 olmuş yeni gönderilecek cep numarası.
90.
9065'e gönderiyorsunuz eğer Azerbaycan'dan oy vermek istiyorsanız. Geçen hafta jüri üyelerimizden 32 puan almış, bu hafta 34 puan almış.
Şimdi biz Türkiye'den oy vermek istiyorsak 30.04.
30.04, evet. Ben şunu bir söyleyeyim bir saniye.
Ha.
Geçen hafta 32 puan almış sizlerden.
Pardon.
Bu hafta da 34 puan almış. Toplam 66 puanı var. Evet. Buradan Türkiye'den oy vermek isteyenler cep telefonlarına 114 yazıyorlar, 3004'e gönderiyorlar. Eğer Azerbaycan'dan oy göndermek istiyorsanız cep telefonlarınıza 114 yazıyorsunuz. 9065 miydi? 9065'e gönderiyorlar numaraları, oyları.
Teşekkür ederim.
Şimdi netliğe kavuştu.
Bilgilendirdiğiniz için. Mersi.
<laughs> Peki. Teşekkür ediyoruz Aygün'e.
Ben de size teşekkür ederim. Sağ olun.
Bakalım ne yapıyoruz şimdi Gökhan'cığım? Öyle mi? Sözünüzü mü kestim ben sizin? Öyle mi oldu bana?
Benim sözümü mü? Yok, hayır kesmediniz.
Peki, özür dilerim sözünüzü kestiysem eğer.
Rica ederim.
Peki ne yapıyoruz şimdi?
Ne demek rica ederim. <laughs>
<laughs>
Gökhan Bey zannederim bir şaka yapma gereği hissetti.
Peki.